Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene.
Ama göreceksin hatunlar abi. İkisi de İsveçli. Bizim muzun önünde kuyruk var.
Tabii.
Baktım bunlar geri dönüyor. Hop dedim, hemen atladım önlerine böyle.
Aman be Vedat. Aman be Vedat ya. Ya abicim oruç kafayla da hiç çekilmiyorsun yani.
Ya dinle işte ya kardeşim, bir şey anlatıyorum ya.
Geyik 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 nereye kadar abi? Bak biraz sonra böyle boynuzlarım çıkacak vallahi. Ne yapıyorsun lan? Arzotti.
Hiç. Duruyorum. Öyle.
Vedat be. Sanki bu bizim arıza bir şeyler karıştırıyormuş da bizden de saklıyormuş gibi geliyor.
Tabii canım. Bak bak, yanakları al al oldu daha şimdiden.
Oldu oldu.
Ne o kucağındaki?
Ne kucağı? Kimin kucağı be?
Kucağındaki ne?
Ne?
Ha. Şeyi dedin sen. Kuş.
Kuş.
Ben boncuktan kuş yaptım.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Ben de bakayım.
Aman Allah'ım.
Oh, oh.
Bu ne? Sen mi yaptın?
Güzel değil mi?
Helal olsun.
Uçabiliyor mu bari?
Ha, ver şunu be, ver. Grip olmuş tabii. Uçamıyor. Kuş gribi, kuş gribi. <laughs> Çok komik. Bak dalga geçerseniz bozuşuruz ha.
Ya bırak abicim. Sen ne bakıyorsun bu zibidiye? Şişt. Nedir abicim olay? Hediye mi?
Ha. Lize. Ne oluyor be?
<laughs> Pardon. Kıza boncuktan kuş göndereceksin. Bravo vallahi, ne romantik.
Artık minibüsünün arkasına asar. Liz.
Niye be? Oğlum el emeği göz nuru işte ya. Olmaz mı?
Sana boncuktan kuş yaptım. Konacak pencerene diyorsun.
Hah. Ha sen espri mahiyetinde. Oğlum bak vallahi yemin ediyorum külahları değişiriz ha.
Ama yani şimdi sen de kıza gönderecek başka bir şey bulamadın mı ya?
Niye? Olmaz mı be?
E olmaz tabii. Şaşkın.
Yani romantizm 0, Hanzorotti 10'sun yani.
O kadar kötü yani ha? Nani?
Sessiz olun.